Arkadaşlar merhaba. Milli Eğitim Bakanlığı e-okul sistemi dışında kalan ortaöğretim kurumlarında öğrenim gören veya mezun olan adaylardan ÖSYM arşivinde de eğitim bilgisi bulunmayanlar veya ÖSYM arşivindeki eğitim bilgilerinde düzeltme, değişiklik bulunanların bu bilgileri ÖSYM başvuru merkezlerince başvuru esnasında değiştirilebilecek veya düzeltilebilecektir. Başvuru tamamlandıktan sonra bu bilgilerde değişiklik yapılamayacaktır. Eğitim bilgisi, ekleme, düzeltme, değişiklik ve benzeri amaçla ÖSYM'ye gönderilen dilekçeler, mezuniyet veya öğrenim durumu belgeleri ÖSYM tarafından işleme alınmayacaktır. Milli Savunma Üniversitesi hakkında daha detaylı bilgilendirmeye diğer videolarımızdan ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler dileriz.